Yozgat'ta her ilçeye bir kütüphane projesi kapsamında Sarıkaya'ya kütüphane yapılacak. Yozgat Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Sarıkaya Belediyesi tarafından inşa edilecek kütüphanenin protokolü imzalandı. Yozgat Valisi Ziya Polat, Yozgat'ın her köşesini kütüphanelerle buluşturmak amacıyla gayret gösterdiklerini belirtti.
Her ilçemize yaşayan güzel bir kütüphane projemiz kapsamında bugün de inşallah Sarıkaya'da kütüphanemizin yapımı için belediyemiz ve Kültür Bakanlığımızla kamu eliyle kütüphane yapımı protokolünü imzalayacağız. yüzde ellisini Kültür Turizm Bakanlığımız karşılayacak. yüzde ellisini Sarıkaya Belediyemiz karşılayacak. İhalesini, inşaatını Sarıkaya Belediyemiz yapacak. yüzde elli ödenek Kültür Turizm Bakanlığı Belediyemize aktarılacak. Ve bina bittikten sonra da belediyemiz binayı Kültür Turizm Bakanlığımıza devredecek. İç teş-, teş-, teşrifatını bakanlığımız yapıp inşallah en kısa sürede Sarıkaya'daki insanımızın, yavrularımızın, vatandaşlarımızın emrine, hizmetine sunacağız. Sadece kütüphane olarak değil, biz hep söylüyoruz, yaşayan kütüphaneler yapıyoruz. İçinde oturma salonlarının, atölyelerin olduğu, belki bahçesinde bir kafeteryanın yeri güzel çünkü.
Var. Üst, üstü kafeterya efendim.
Ee, İnşallah hepsini beraber bir yaşam merkezi şeklinde imzayı atacağız diye umut ediyorum. En önemli yatırımlardan biri olduğunu düşünenlerden kütüphanelerin, okulların. İhtiyaçları Yozgat'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Haydi ya Allah bismillah.